Her günüm yollarda geçiyor.
Metin günaydın.
Bugün de o günlerden biri. Gecem yok, gündüzüm yok. Kilometre hesabım yok. Yük nereye, ben oraya. Ama bugün yalnız değilim. Bir yol arkadaşım var. Murat Bey hoş geldiniz.
Mehmet Kaptan, hoş bulduk.
Evet.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, sağ ol. Teşekkürler.
Hazır mısınız?
Güzel. Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Ben de hazırım.
Ne yaptın? Son kontroller tamam.
Yap.
Hazırız yolculuğa.
Hazırız.
Nasıl?
Her şeyimiz hazır. Yükümüzü yükledik. Lastiklerimizi kontrol ettik. Her şeyimiz dört dörtlük. Arabamızı çalıştırıp ileri alıp kapakları kapatıyoruz ve yolculuğumuza başlıyoruz.
E, oy maşallah. Bu aracı Prometeon giydirdik zaten. O zaman seni de bir Prometeon giydiririz.
Evet.
Biz sana küçük bir hediyem var benim.
Çok teşekkürler. Zahmet ettiniz.
Havada yağışlı tam denk geldi bu arada. Sen bana ver montunu.
İnşallah olur.
Bir dene bakalım sen onu. Bakayım.
Teşekkür ederim.
Mis gibi oldu. O zaman aracın orada görüşürüz.
Evet, gidelim.
Şoför mahallin orada.
Ben de aracı çalıştırayım.
Tamam. Eyvallah, eyvallah. Sağ olasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapağımızı kapattık Murat Bey.
Tamamdır. Ne yük aldık Mehmet Kaptan?
Ne yükü aldık? Dorse lastiği aldık. Bir de çekici lastiğimiz var. Bir tane üç yüz on beşe yetmiş çekici aldık. Kırmızı yeşile doğru gidiyoruz.
İyi, güzel. Çok keyifli ya. Otomobil gibi gidiyoruz maşallah.
Evet. Ya
Bir de evi gibi insanın ya. Ben ayakkabılarımı çıkardım bu arada, söyleyeyim de. Yani evindeymişin gibi çok keyifli.
vallahi bizim bizim işte hayatımız bunun içinde evimiz.
Şimdi zaten fabrikadan geçiyoruz. Ben sana istersen biraz fabrikadan da bir kısa bilgi vereyim hazır geçiyorken.
Evet. Tabii tabii.
İlk defa böyle bir tırın önünde bir yolcu olarak geçiyorum burada. Çok ilginç. Çal bir kornayı, bizim arkadaşlar da buradan. Bunların eyvallah. Burada çok büyük emek var Mehmet Kaptan. Şimdi Mehmet Kaptan diyorum ama ben sana kaptan demeyeyim ya. Gemi kaptanı gibi oluyor. Ben sana Mehmet diyeyim.
Mehmet Mehmet diyebilirsin abi, ne demek?
O, tamam. Eyvallah. Eyvallah. Yani burada çok büyük emek var. yirmi sekiz sene boyunca ben her şeyine şahit oldum diyebilirim. Bir şeyi sıfırdan alıp nerelere getirdiğini bu fabrika her şeyiyle ispat ediyor. Mesela şimdi birazdan önden geçeceğiz sağ tarafta. Bizim Prometeon Ar-Ge merkezimiz var. Buraya çok büyük yatırımlar yaptık. Bütün lastiğimizin teknolojisini, sizden gelen geri bildirimlerin iyileşme fırsatlarının hepsini burada yakalayıp burada testlerle, yaptığımız testlerle bir ileriye taşıyoruz. Bizim için çok önemli bir şey.
Evet.
Gurur duyuyoruz. Ar-Ge merkezimiz gerçekten Türkiye için, ülkemiz için çok büyük değer katıyor ülkemize.
Yani Murat abi şimdi şöyle bir şey, Prometeon'un sağlamlığı olsun, dayanıklı olsun çok harika. Bir de bir özelliği var. Yükü yüklediğin zaman bu yükü, bu lastik e, göstermiyor. Yani bazı lastikler, tabii bazı lastikler var.
Alıyor götürüyor diyorsun yani.
Yükü koyduğun zaman mesela örnek vereyim dört ton koyduğun zaman öbür lastiklerde bu lastiklerin arasında öbürü eziliyor. Bunda ezilme gibi şansı yok. Çok güzel, çok da düzgün duruyor.
Şimdi sizden gelen bu feedbackler çok güzel. Yani geri bildirimler Mehmet. Biz şimdi market testleri olarak yaklaşık şu anda bizim yollarımızda beş bin taneye yakın lastik dönüyor. Kalite komple bir süreç. Yani ham maddenin girişinden lastiğin müşteriye gidişi, hatta müşteride de lastiğin ömrünü tamamlaması, tamamlamasına kadar geçen sürede biz kalite olarak her zaman varız. Uluslararası standartların üstüne koyarak daha zorlu şartlarda kalitemizi geliştiriyoruz. Dolayısıyla bizim prosesler aslında yeterliliğin üstünde bir performans gösteren proseslerimiz var.
Evet.
Biz her lastiğin birebir mühendislerimiz tarafından kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Yani burada ne var? Mesela X-ray dediğimiz bir kontrol var. Yani tabiri caizse röntgenini çekiyoruz lastiğin.
Evet, aynen öyle.
İşte şerografi dediğimiz bir kontrol var. Şerografide tabiri caizse tıp alanında konuşuyoruz. O da mesela radyoloji biriminin yaptığı kontrol, ultrason gibi gibi. Dolayısıyla lastik bütün kontrollerini sağladıktan sonra, okey dendikten sonra müşteriye gidebilir olarak bizim stok alanımıza giriyor. Dolayısıyla şunu kesinlikle garanti ediyoruz ve lastiğin arkasındayız. Hiçbir kalitesinden ödün verilmiş bir lastik yollara çıkamaz.
Tebrik ederim. Lastiği bana sarktınız. <laughs>
Ve hiç pişman olmayacaksın. Zaten altında lastikler var.
Evet.
E, dolayısıyla her şey hazır. Şimdi neyi nasıl yapmamız gerektiğine dair bizim sizlerden böyle bilgiler alma. Bunu almıyor değiliz. Alıyoruz ama şu anda sana bonus, tamam mı?
Evet. Biz, biz şimdi
Neyi nasıl yapalım? Yani lastiği daha kaliteli nasıl kılarız sana göre?
kaliteli bir lastik şu anda yakıt ibresine baktığınız zaman en düşük tabii.
Ha, az yakacak diyorsun ya. Ya şimdi o aslında nereden geliyor biliyor musun? Rolling resistance dediğimiz dönme direnci var.
Evet.
Yani bu da aslında havayla ilgili, basınçla ilgili.
Şu anda yüzde otuz havayla gidiyoruz ya.
Evet.
yüzde yirmi havayla gittiğimizde bu yakıtı da çoğaltıyor.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Ya, lastiğin, lastiğin, <laughs> lastiğin, evet lastiğin,
İstersen bir dene. Bak gör bakayım o ibre ne oluyor ya. Hayır, lastiği de yersin, ömrünü de yersin yani. Tabii biz bunların hepsini öngörerek işte yeni teknolojilere doğru yöneldik. Dolayısıyla bizim yeni sıfır iki serisi özellikle farklı bir e, yapıya sahip. Hem omuz blokları olarak hem kuşak yapısı olarak dörtlü kuşağa geçtik. Hem kuşakların kendi içindeki tellerin enerji salınımını minimuma çektik. Dolayısıyla baktığın zaman bu ortak olarak hepsi dönme direncine etki ediyor. Dönme direncini azalttığımız an senin oradaki gördüğün ibre işte böyle lap diye aşağı indi falan olmuyor.
evet. İyi, iyi.
Aha takıldı mı diyorsun. Bu ibre buraya takıldı mı bir türlü aşağı inmiyor diyorsun.
Evet.
Bu arada müzik falan açmadık ama yani istiyorsan ey süper, tamam.
Vallahi sohbet çok harika. Müziğe hiç gerek yoktu.
Ey süper.
Öyle duydum.
Müzik gibi konuşuyoruz yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Mesela geçen Urfa'daydım.
Tesise girdim. Bir tane bir abimiz geldi.
Dur, sözünü kestim. Tesis dedin. Tamam. Ya siz bu güzel tesisleri nereden buluyorsunuz ya? En lezzetli şunlar bunlar. Geçen hanımla gidiyorum. Sözünü unutma yalnız ha. Evet ya. Hanımla gidiyorum bir yere, dedim bak buraya gireceğiz hepimiz. Ya nasıl yani burada lokanta gözükmüyor dedim. Ya lokanta gözükmüyor da bir sürü dedim tır var.
Evet.
Demek dedim burası orası işte.
Ön tarafı tesistir.
Ha burası orası. Girdik, ben yemeyeyim filan, bir dokunayım filan, senden tadayım filan. Aynen bir tane daha o söyledi. Ya on numara. Ya şuna diyor. Orayı çok güzel seçen, kaliteli seçen, lastiği de kaliteli seçer zaten. Aynen.
Bir de şöyle ben yani kendi hem sevkiyatını yaptığım hem kullandığım lastiği başka bir arabada, başka bir yerde gördüğüm zaman gerçekten gurur duyuyorum.
Tabii ki.
Çünkü benim yaşadığım şehirde üretiliyor.
Evet, evet.
Benim ekmek yediğim bir fabrika.
Evet, bir de o da çok önemli. O da çok önemli.
Çok önemli. Mesela geçen başıma gelen bir olayı söyleyeyim.
O sende ne hikayeler vardır ha.
Tabii tabii olmaz olur mu?
Oo, anlat bir tanesini bize kaydedelim.
Hikaye. Ah.
Biz de ondan sonra.
Yok.
<laughs>
Gerçekten yol, yol, yol yetmez hikayelere. Şimdi örnek vereyim. Rampa iniyorum. Birden araba sağa çekmeye başladı. Rampa yani yetmişte yetmiş beşte iniyorum rampayı. Şimdi tesise girdim. Baktım sağ lastiğim, ön lastiğim inmiş. Bazı lastiklerde gerçekten başımıza gelenler bunlar. Bazı lastikler bir anda inip paramparça olup kendimizi sağa sola attığı oluyor. Ama bu lastikte öyle bir huy yok.
Allah muhafaza.
Bu lastik iniyor. Ne kadar da patlak olsa iniyor ama bir anda kendini havasını bitirmiyor. Bir de bir anda fren mesafesini mesela o anda öbür lastikler olsun bir anda paramparça olduğu zaman frene basma şeyiniz yok.
Bırakmıyor. Hiç tabii.
Direksiyon olduğu gibi alır. Nereye atacağı sizi mi? Bunda öyle bir şey yok. Başımıza gelen olay bu.
Yani,
Fazla değil yani, burada on beş gün evvel oldu yani.
evet, aslında bizim e, bir mottomuz var. Siz neredesiniz, biz oradayız.
Aynen.
Dolayısıyla buna, buna bağlı olarak da bir ProTime dediğimiz böyle yedi yirmi dört bir hizmetimiz var. Yol yardım hizmetimiz.
Aynen öyle. yedi yirmi dört yani telef-, telefonunuzu kapatıp e, arabaya binmenizle şeye gelmesi, servisin gelmesi birdi yani.
Ne diyorsun bu konuda?
Bana e, otuz beş dakika içinde yanıma geldi.
Tabii şimdi ortalama bir buçuk iki saat içinde bunu ya tamam, ona rağmen ona rağmen
Tabii ama adamın elinde işi vardı. Ve örnek vereyim, işi olmadığını farz edelim. otuz beş dakikada gelmeyi bırak, her şeyimizi yapıp sonra Allah razı olsun söktü. Abi burası soğuk, dükkana gidelim. Sobada yanıyor, çay may içelim. Hemen lastiğimizi taktı. Abi dedi yolun açık olsun.
evet, güzel bir yolculuk oldu. Hala da oluyor.
Evet.
Aslına bakarsan hani benim kendi açımdan düşünürsen de yağmurlu bir hava. Dolayısıyla lastikleri bir bakıma da test etme şansımız oldu.
Tabii tabii çok, çok haklısınız, evet.
Burada da kalitenin önemini ve Lastiğimizin ne kadar iyi olduğunu bir kere daha test etmiş olduk seninle.
Aynen öyle. Şu anda mesela ışıklarda duruyoruz. Dibine kadar bastım. Şu anda hiç oynama gibi yok.
Hiç. Hiç hissetmedim ben de.
Hani
Aynen. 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 Yol arkadaşlığı olarak bana kaç puan verirsin?
on üzerinden on veririm.
Eyvallah, eyvallah.
İyi bir yolculuk oluyor. Güzel, zevkli.
Bitmesin bu yol be. Ama bitiyor.
Bitiyor, evet.
Peki başka bir lastikle bu yolu gitseydik sarfiyatın ne kadar artardı, yakıt sarfiyatı?
Şu anda yüzde yirmi altı yakıyor şu anda yola çıktığımızdan beri. Aşağı yukarı e, dört puan beş puan daha artardı. Başka bir gelirdi.
Yani o, o otuz bandına gelirdi yani.
Rahat rahat gelirdi.
Evet.
<clears throat> Çünkü sırtımızda az yük yok.
Aynen aynen.
yirmi bir ton yükümüz var. Bir de hava yağışlı, iki puan da ondan arttırmamız var. Ama bizim lastiklerimiz kaliteli ve e, mükemmel olduğu için yağışta artışımız martışımızı biz görmüyoruz. Öyle bir hissimiz yok yani.
Aa, ne güzel.
Şimdi yaklaştık. Bayimize de geldik.
Mehmet peki mola vermeyeceğiz mi ya?
O bende. O bende.
Aa, tamam. Bir an korktum ha, mola ver biliyorum.
Yok. Molanın
Yani şimdi sen mutfaktan filan bahsettin, açıyorum böyle dedin, çayım filan var filan dedin. Dedim ben de yapmayacağız mı yoksa bunu? Tamam.
bir tek bir tek bir tek hamur açamıyorum. <laughs> O o bende.
Tamam.
Allah nasip ederse yükümüzü bıraktıktan sonra molamızı vereceğiz. Çayımızı, kahvemizi içeceğiz.
Tamam.
Ee, yengemizin verdiği
Tahinli kurabiyeler.
tahinli kurabiyelerimizi yiyeceğiz.
Evet.
Ondan sonra günümüzü bitireceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah.
Allah'ın izniyle sağ salim geldik.
Eyvallah. Aynen sen, ben, bir de Prometeon. Çok şükür Allah'ım olsun.
Evet.
Gel. Üç güç bir arada. He Mehmet?
Evet, üçü bir arada, evet.
<laughs>
Oo Murat Bey hoş geldiniz.
Oo, hoş bulduk Gökhan. Nasılsın? İyisin?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Teşekkürler.
Lastikler getirdiniz. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Merhaba. Arkadaşlar lastikleri alabilir miyiz? on iki tane.
on iki tane abi İsrail'e de buyur.
Tamam, teşekkür ederim. Çay kahve ne ikram edelim?
Çay kahve işi bende. Murat Bey çok harika bir yere getireceğim. Sözüm var.
Tamam, o zaman bir dahaki sefer için ben de söz alıyorum.
Tamam. Hakkım saklı kalsın diyorum o zaman, tamam mı?
Tamam peki. Görüşmek üzere inşallah.
Eyvallah.
Sağ olun.
Sağ ol. Olur hadi görüşürüz.
Yükümüzü boşalttık. İrsaliyemizi de şöyle koyalım. Sağ salim yolumuza gidelim.
Haydi bismillah.
Mehmet, en sevdiğin güzergah neresi desem sana? Hangi?
En se en sevdiğim güzergah Karadeniz güzergahı.
Ha, o zaman bir memleketle ilgili bir bağlantısı var onun yani.
Var var.
Sen nerelisin?
Ben Artvinliyim.
Ha, tamam işte. Belli oldu. Artvin, Artvin şap şap deme sakın bana.
Yok, Artvin Boçkayım ama Şaşvat.
Ha.
Şavşat'a yakınım ben.
Çay içmeye götürüyordun beni. Nerede? Var mı daha?
Az bir şey kaldı. Bir iki dakika sonra oradayız.
Ha.
Çok güzel, keyifli bir molamız olacak.
Galiba geliyoruz. Yavaş yavaş.
Evet, geliyoruz.
Bir sinyal sesini duydum yani.
Evet, geliyoruz.
Oo, süper. Burada bir yorgunluğumuzu atarız be Mehmet.
Burada yorgunluğumuzu atacağız Allah'ın izniyle.
Atarız. Oo Mehmet yok yok ya.
Abi her şeyimiz bu.
Baş, ver, evet. Ben de o zaman sandalyeleri hazırlayayım sen bu meşhur çayımızı hazırlarken.
Tamam. Ben de meşhur çayımızı hazırlayayım.
Eyvallah eyvallah. Ya korkum ne biliyor musun? Tamam benim eşim gönderdi kurabiye de ben çantada unuttum onları, inşallah un kurabiyesi gibi olmamıştır yani.
Abi lezzeti değişmez ya.
Eyvallah doğru söylüyor. Dur ben de bir ona bakayım o zaman. Neyse bir tanesinin şekli bozulmadan kurtarmışız Mehmet. Yok değil mi Mehmet?
Yok abi ne o? Otur ya.
Bir izleyeyim seni bakayım ya.
Ben de oturayım.
<laughs> Eyvallah.
<clears throat> İşte böyle abi.
Mehmet senle biz yol arkadaşlığını paylaştık. Dedik yani hayat arkadaşlığını da paylaşırız bundan sonra. Ama öncesinde bir Hatun'un yaptığı bir bahsettiğim bir kurabiye var.
Yiyelim bakalım.
Önce onu paylaşalım.
Paylaşalım abi.
Öyle devam ederiz. Bir tat bakalım bir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçi un kurabiyesi gibi olmuş ama çaktırmasa.
Gerçekten mükemmel olmuş. Harika. Benim de en sevdiğim, ben büyüğünü alayım.
Ya büyüğü senin zaten.
Ufakları size kalsın.
Aynen.
<laughs>
Benim yediğimi görse zaten bana laf söyler. Hepsini bitirdin. Hala mı yiyorsun diye. Yol arkadaşın için bir tane sandalye her zaman hazır tutuyorsun herhalde.
Evet, tutuyorum.
Ama bir dakika. Esas yol arkadaşın senin Prometeon.
Evet, o başka bir yol arkadaşım gerçekten. Kendimizi güvende hissettiğimiz bir yol arkadaşımız o.
Bu arada çay oldu. Sözünü unutma. Hemen bir çay koy da içelim, bir kendimize gelelim.
Hemen çayları doldurayım.
Eyvallah.